Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifi veriyorum. Gerçekten o kadar lezzetli ki mutlaka deneyin. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. 1 su bardağından 1 parmak eksik pudra şekeri ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu tahin ekliyorum. Bu tarifimizde un miktarını tahinin kıvamı belirleyecek. O yüzden un miktarını mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi benim tahinim oldukça koyu. İlk önce bu 3 malzemeyi akışkan hale gelene kadar iyice çırpıyorum. Kıvamını açtıktan sonra kaşığı bırakıyorum, elimle devam ediyorum. 1 yemek kaşığı kavrulmuş susam ekleyelim. 1 yemek kaşığı da haşhaş ekliyorum. Tarifimizde katı yağ kullanmıyoruz, süt kullanmıyoruz, yumurta kullanmıyoruz, vanilya kullanmıyoruz, kabartma tozu kullanmıyoruz. Kullanmış olduğum malzemeler sadece bu kadar. Ununu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Söylemiş olduğum gibi tahinin kıvamı un miktarını fazlalaştırabilirdi, eksiltebilirdi. O yüzden yavaş yavaş ekleyin ve hamura yedirin. Ben toplamda 3 su bardağından birazcık fazla olacak şekilde un kullandım. Bu kurabiyeyi ben çok seviyorum. Lezzeti gerçekten muhteşem oluyor. Hatta çiğken bir parça kopartın, çiğken bile tadı muhteşem oluyor. Böyle sanki helva yiyormuşsunuz gibi bir tadı oluyor. Hamurumuz yumuşak oluyor ama çok yumuşak olduğu zaman da fırında dağılabiliyor. O yüzden de un miktarını güzel ayarlamak lazım. Burada testini yaptım. Daha sonrasında 1 yemek kaşığı daha un ilavesi yaptım. Birazdan net bir şekilde sizlere kıvamını göstermeye çalışacağım. Ununu yedirdikten sonra tekrardan kontrolünü yapıyorum. Bir parça kopardıktan sonra temiz elinizde alırsanız kıvamını çok net daha anlarsınız. Hem elinize yapışmaz hem de kıvam olarak o kadar yumuşak olur ki şekil verirken de asla elinize yapışma yapmaz ve çok güzel de şekil alır. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım. İsterseniz çırpıcıyı böyle üzerine bastırarak şekil yapabilirsiniz. İsterseniz fritöz telinin üzerinde yapabilirsiniz. İsterseniz rendenin üzerinde yapabilirsiniz. Yani şekil vermek birazcık sizin hayal gücünüze bağlı. İlla şekil mi yapmamız gerekiyor diye de sorabilirsiniz. Tabii ki de şekil vermeniz gerekmiyor. İsterseniz yuvarladıktan sonra direkt tepsiye de alabilirsiniz. Tamamını yuvarladım. Ben şekil verirken fritözün telini kullandım. Üzerine böyle bastırıyorum ve çıkartıyorum. Tamamını aynı işlemden geçiriyorum ve fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime aralıklarla diziyorum.
Şekil verilen kurabiyelerde kabartma tozu kullanmamışsanız, ununu da güzel ayarlamışsanız kesinlikle böyle pişerken formunu bozmuyor. Damağımın aynı işlemden geçirdikten sonra da fırınımı 175 dereceye ayarladım. Bir 5 dakika ısıttıktan sonra fırınıma verdim. Yaklaşık 15 dakika hafif rengini değiştirene kadar da pişirdim. Her fırın farklı olur. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Rengini böyle hafif değiştirdikten sonra fırından çıkartabilirsiniz. Kurabiyemizi fırından çıkardıktan sonra fırın tepsisinde soğutalım. Rengini görüyorsunuz. Hafif rengini değiştirdikten sonra çıkarttım. Tepsimde soğuttuktan sonra da afiyetle yemek için hazır oluyor. Lezzet olarak un kurabiyesi ile bisküvi arası harika bir lezzet oluyor. İçine koymuş olduğumuz tahinin verdiği aromayla inanılmaz muhteşem oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneriyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Final ile sizleri baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.